Mehmet Bey, çiçeği burnunda bir şirket sahibi. Yeni kurduğu işletmesi için mobilyasından teknolojisine bir sürü para harcadı. Ama hala teknolojiden nasıl faydalanacağını bilmiyor. Etkileyici sunumlar hazırlayamadığından yeni müşteri kazanamıyor. E-postalarına sürekli virüs giriyor. Uzaktaki müşteri ve elemanlarıyla iletişim kuramıyor. Daha neler neler. Tavsiye üzerine Microsoft Office 365 ile ilgili bilgi aldı. Microsoft Office 365 iş başlangıç paketi işinizi teknolojiyle büyütmenize yardımcı olur. Exchange Online'la e-postalarınızda şirketinizin alan adını kullanabilirsiniz. Böylelikle kurumsal bir görünüme kavuşursunuz. Ayrıca 50 GB e-posta alanıyla kota sıkıntısı yaşamaz ve e-posta koruma özelliğiyle virüslerden etkilenmezsiniz. Exchange Online sayesinde e-postalarınıza tüm cihazlardan ulaşabilirsiniz. SharePoint Online sayesinde her işletmenin ihtiyacı izin, avans, masraf gibi formlara elektronik ortamlardan ulaşabilirsiniz. Bir çalışanınız izin mi istedi? Nerede olursanız olun onaylayabilirsiniz. Bu sayede işlerinizi elektronik ortamda daha hızlı ve güvenle yaparsınız. İşiniz hızlanınca veriminiz de artar. OneDrive iş sayesinde her yerden şirket dosyalarına erişebilir ve çalışanların hangi dosyalara ulaşabileceğini yönetebilirsiniz. Her çalışanınız 1000 GB depolama alanına sahip olur. Böylece belgelerinizi yedekleme ihtiyacı duymazsınız ve hiçbir belgeniz kaybolmaz. Skype kurumsalla çalışanlarınız nerede olursa olsunlar birbirleriyle sesli ya da görüntülü anlık iletişim kurabilirler. Ayrıca şirket eğitimleri ya da müşterilerinizle toplantılar dijital ortamda kolaylıkla yapılır. İletişim ve eğitim masraflarınız da bu sayede önemli oranda azalır. Mehmet Bey tüm bunlara çok uygun fiyatlara sahip olabileceğini öğrendiği anda kararını verdi. Artık işleri bir düzene girdiğine göre Mehmet Bey şöyle rahat bir nefes alabilir. Tuttuğu takımın hiçbir maçını kaçırmadan şirketiyle ilgilenebilir. Office 365 iş başlangıç çözümünden hemen faydalanmak için en yakın Microsoft iş ortağına ulaşabilirsiniz.